Merhaba arkadaşlar, Photoshop eğitim serimize hoş geldiniz. Bu serimizde sizlere Photoshop'u nasıl kullanırım, Photoshop'ta nasıl uzman olurum onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, biraz Photoshop programından bahsedelim. Photoshop programı Adobe ailesinde yer alan P S simgesiyle gösterilen bir efekt yani Photoshop programıdır. Bu programla arkadaşlar fotoğraflarınızı Adobe edebilirsiniz. Bu program ücretli bir programdır. İsterseniz bu sekmede satın alabilirsiniz veya on beş gün ücretsiz deneme sürümünü kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi dört farklı seçenek veriyor. Bireysel kullanıcılar, kurumlar, öğrenciler ve öğretmenler ve okullar ve üniversiteler olarak. Ben öğrenci olduğum için aylık yüz yirmi beş lira ödeyerek bu programların hepsine sahip olabiliyorum. Fakat siz öğrenci değilseniz, bireysel kullanıcıysanız buradan size uygun olan planı satın alabilir veya kullanabilirsiniz. Photoshop programını sadece almak isterseniz aylık yüz otuz iki lira aylık bir ücreti olacak. Fakat hepsini satın almak isterseniz üç yüz otuz iki lira ödeyerek bu uygulamaya sahip olabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben programa geçiyorum ve işlemlere başlayacağım. Evet arkadaşlar, Photoshop programımızı açtık. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Ee, ben Photoshop'un C C iki bin on sekiz sürümünü kullanıyorum ve Türkçe bir sürüm kullanıyorum. İlk olarak yukarıda gördüğünüz gibi on bir tane seçenek var. Bu seçenekleri sırasıyla sizlere anlatacağım ve detaylıca bilgilendireceğim. İlk olarak burada gördüğünüz gibi burada çalıştığınız tasarımlar otomatik olarak buraya gelir. Bu ekranda listeleme şekilleri vardır. Kare, kare, kare şeklinde simgele ve liste şeklinde simgele tarzında seçenek vardır. Burada tasarım yaptıkça, yani bilgisayarınızı kaydettikçe burada tasarımınız otomatik olarak görünür. Bir daha dosyadan açıp uğraşıp almanıza gerek yok. Direkt burada son çalıştığınız çalışmalar burada otomatik olarak listelenir. Şimdi ben olarak şimdi hiçbir tasarımım yokmuş varsayıyorum ve yeni bir tane oluşturuyorum. Karşınıza böyle bir seçenek gelecek. Size bu en son kısmı boştur. Çünkü ben burada oluşturduğum dokümanları size en son olarak bu kısımda verir. Ben burada size olan seçeneklerden taratacağım. Fotoğraf kısmında hazır ayarlar görüyorsunuz. Fotoğraflarda hangi ayarlar kullanılır? Onları otomatik olarak sizlere sunuyor. Baskı yaparken yirmi bire on beş santim, dokuza on üç santim tarzında ayarlar sunuyor. Bu kısımda sizlere yazılabilir, yani baskı formatında formatının hazır ayarlarını gösteriyor. Resim ve illüstrasyon kısmında ise burada sizin illüstrasyon çalışması olanak sağlayacak alanı sağlıyor. Web formatında ise sizin web tasarım yapmanızı, web kısmında ise sizin web template yani web arayüzü tasarlarken ihtiyacınız olan alanı size açmanızı sağlayan hazır ayarlar mevcut. Mobilde ise telefonların iPhone altı, iPhone altı Plus, iPad, iPad Pro, iPad Retina, Android bin seksen böyle farklı farklı ayarları, hazır ayarları sizlere sunuyor. Film ve videoda sizlerin bin dokuz yüz yirmi bin seksen, yetmiş iki D P I, Böyle farklı farklı hazır ayarları yine size sunuyor. Fakat biz bunları kullanmayacağız. Biz kendimiz açacağız. Bu hazır ayar ayrıntılarında biz bu dosya ismimizi yazalım. Ben Photoshop dersleri bir olarak yazıyorum. Genişlik bin dokuz yüz yirmi bin seksen çalışacağım. İsterseniz siz bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buradaki çalışma piksel mi, inç mi, santimetre mi, milimetre mi, punto mu, pika mı çalışacağımı soruyor. Ben burada pikseli seçiyorum. İsterseniz santimetre de seçebilirsiniz. İsterseniz inç de seçebilirsiniz. Siz burada niye seçerseniz otomatik olarak genişlik ve yükseklik ona göre değişecek. Ben pikseli seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi yönlendirme kısmı var. Yönlendirme kısmında dikey mi sayfamız, dikey mi olacak yoksa yatay mı olacak onu seçiyoruz. Ben yatay çalışacağım. Çözünürlük kısmında yetmiş iki D P I vermiş. Siz bunu üç yüz D P I olarak değiştirebilirsiniz. Bu ne kadar çok olursa o kadar kaliteli olur. Ama üç yüz yapmanızda fayda var. Renk modu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada beş tane renk modu var. R G B ve C M Y K bizim için en önemli olanları. R G B dijital ortamda fotoğrafı çalışmamıza olanak sağlar. C M Y K ise baskı formatında çalışmamıza olanak sağlar. Ee, R G B daha canlı renkler, C M Y K ise daha doğru renkler sağlar. Ben şu an dijital ortamda çalışacağım için R G B'yi seçiyorum. Bit sekiz bit olarak ayarlıyorum. Arka planı arkadaşlar istediğiniz rengi verebilirsiniz. Özele tıklayıp buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben beyaz bir formatta çalışacağım. Arka planın beyaz olmasını istiyorum. Burada daha fazla kurcalayacağımız ayar yok ve oluştura tıklayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sayfamız oluştu. Sayfanız benimki gibi değilse arkadaşlar görünümden değil pencereden çalışma alanından sıfırla tıklayarak alanınızı sıfırlayabilirsiniz. Tekrar pencereye gelerek çalışma alanından buradan da benim çalışma alanım temel temeller varsayılanı seçebilirsiniz. Ben şimdilik bu alanlar çok yer kaplıyor diye bunları şu an kısıyorum, yani küçültüyorum. Gördüğünüz gibi Photoshop çalışma alanımız şu şekildedir. Ben size hazır kullandığım ayarları göstereceğim. İlk olarak bu sol menüden başlayalım. Ben bu yukarıdaki çentiğe tıklayarak bunu genişletiyorum ve böyle çalışmayı tercih ediyorum. Siz isterseniz uzun şekilde de çalışabilirsiniz, böyle de çalışabilirsiniz. Veya bunu bu üstteki koyu bölüme tıklayarak böyle çekebilirsiniz. Böyle çalışabilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu size bağlı. Ben tekrar yerine koyuyorum ve böyle çalışacağım. İlk olarak arkadaşlar araçlarımızı tanıtalım. İlk olarak taşıma aracı, kısa yolu V'dir. Herhangi bir nesneye taşımamıza olanak sağlar. Örneğin bir tane nesne çizelim. Şimdi bu nesneyi nasıl taşıyacağız onu göstereceğim. Bu aracımıza tıklayalım. Taşıma aracını seçelim. Veya V kısa yolu ile bu aracı seçebiliriz. Bunu istediğimiz şekilde tutup böyle mouse'un sol tıkıyla tutup istediğimiz yöne doğru taşıyabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu aracın kullanımı bu gayet basittir. Yaptığımız nesneleri taşımamıza olanak sağlar. Burada ikinci bir seçenek daha var. Çalışma yüzeyi aracı var. Bu araç arkadaşlar arkada oluşturduğumuz bin dokuz yüz yirmi bin seksen gibi sayfayı oluşturmamızı sağlar. C T R L eksi kısa yollarını kullanarak bu sayfayı küçültelim. Veya buradan sayfamızı on altı olarak ya da küçülterek ölçeğini düşürebiliriz. Burada arkadaşlar bu aracı seçerek mouse'u sol tık ile basılı tutarak yeni bir sayfa oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfa oluşturma imkanı sağlıyor bize. Böyle istediğiniz kadar çalışma yüzeyi oluşturabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz kadar çalışma alanı, çalışma yüzeyi oluşturabilirsiniz. Ben şimdilik bunları siliyorum tekrardan çalışmamıza geri dönmek amacıyla. C T R L artı kısa yollarını kullanarak sayfamızı büyütebilir veya sol alttan büyütebiliriz. İkinci aracımız ise arkadaşlar dörtgen işaretleme aracı. Burada oval işaretleme aracı, tek satır işaretleme aracı ve tek sütun işaretleme aracı bulunuyor. İkinci aracımız ise işaretleme aracı. Burada dörtgen, oval, tek satır ve tek sütun olarak işaretleme araçlarımız bulunuyor. Örneğin bu aracı göstermeden önce sağ kısımda bulunan katmanlarda katmanları açarak gördüğünüz gibi katmanlarımız var. Oluşturduğumuz katman ayrı bir katman. Ve bunu yaparken arkadaşlar yeni bu sağ altta yeni bir katman oluştur var. Buna tıklayarak önce dörtgen işaretleme aracımızı seçip yeni bir alan oluşturuyoruz. Ve burayı boyama aracıyla boyuyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta yani kutunun çizdiğimiz yerleri böyle nokta nokta çizgi çizgi oldu. Bunu yok etmek için C T R L D kısa yollarını kullanarak bunu yok edebiliriz. Sağ tarafta gördüğünüz gibi katmanlarımız var. Bunları böyle göz işaretlerine basarak kapatıp açabiliriz. Ve arka planın transparan olmasını istiyorsak arka planımızı göze tıklayarak transparan yapabiliriz. Yani şeffaf yapabiliriz. Ee, diğer işaretleme araçlarının da mantığı aynı. Önce bir tane layer açıyoruz. Daha sonra böyle büyütebiliriz. Mouse'un sol tıkına basılı tutarak büyütebiliriz. Fakat bunu tam yuvarlak yapmak istiyorsak Shift kısa yolunu da aynı anda basarak büyütebiliriz. Yani Shift mouse sol tık kombinasyonları ile bunu büyütebiliriz. Daha sonra tekrar boyama aracını alarak bunu boyayabiliriz. Ve C T R L D kısa yolları ile bu kenardaki çizgileri yok edebiliriz. İşaretleme aracının başka bir amacı daha var. Örnek olarak gösterecek olursak taşıma aracına gelip bir tanesini seçelim. Örneğin bu aracı, bunu seçtim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi otomatik olarak layer'ı seçti. Siz bu aracı kullanmadan layer'lardan da otomatik olarak seçebilirsiniz. Ben bu layer üzerinden örnek göstereceğim. Örnek olarak bunu seçiyorum ve böyle C T R L Shift sol mouse tıkı kombinasyonu ile ondan sonra bunu ben Delete tuşlarıyla siliyorum. Gördüğünüz gibi seçtiğim alanı sildi otomatik olarak. Delete tuşuna bastığım zaman otomatik olarak siler. Ve C T R L D kombinasyonu ile bu çizgileri kaybediyorum.
Bu işlemi diğer dörtgen aracıyla da tekrarlayalım. Bu layer'ımızı seçiyoruz ve yine seçelim ve delete tuşuna basıp silelim. Gördüğünüz gibi tekrar C T R L D kombinasyonu ile bu çizgileri yok edelim. İşlemi de bu arkadaşlar. Bir de bunun farklı bir yolu var. Şimdi siz bunu seçtik diyelim mesela. Buna sağ tıklayalım. Buraya sağ tıklayalım ve seçimini tersine seç. Yani bu ne demek? Bu alanı değil de bu alanın dışını seçer sizin için. Ve alanın tersini seç diyerek delete tuşuna basalım. Şimdi aklınızda bazı sorular oldu. Bu layer'ları niye silmedi? Çünkü hepsi ayrı ayrı farklı layer'larda çalıştığımız için sadece bu layer'ı uyguladı. Fakat bu layer'ı da seçersek bu layer'ı da siler. Bu layer'ı da seçersek bu layer'ı silmez. Çünkü bu layer'ı kare oluşturma aracıyla seçtik. Bu layer'ı silmek isterseniz sağ tıklayarak bu layer'a katmanı rastgeleştir seçeneğini tıklayalım. Daha sonra bu layer'ın üstüne gelerek delete tuşuna basarsak bu alanın dışındaki her şeyi silecektir. Şimdi C T R L Alt Z tuşu kombinasyonu ile işlemleri geri alalım. Üçüncü aracımız ise çokgen kement aracı. Bu araçta seçmenize olanak sağlayan araçtır. Örneğin bu layer'da göstereceğim. İlk aracımız kement aracı. L kısa yoluyla da seçebilirsiniz. Mouse'u sol tıkla basılı tutarak böyle istediğiniz nesneyi serbest bir şekilde seçebilirsiniz. Bu da seçim aracı gibi seçimi terse yansıt veya seç ve maskele gibi farklı seçeneklerde uygulayabilirsiniz veya delete tuşuyla da bu alanı silebilirsiniz. İkinci bir seçenek için çokgen kement aracı. Bu arkadaşlar diğer araca göre daha düz bir çizgide sağlar. Basılı tutarak daha düz bir çizgi çizebilirsiniz. Ben mesela örnek olarak size çiziyorum. Gördüğünüz gibi bunu yine boyama aracıyla boyayabilirsiniz veya silme aracıyla da silebilirsiniz. Manyetik kement aracı. Bu aracın özelliği ise arkadaşlar çizdiğiniz nesnelerin köşelerini sizin için alır ve ona göre çizer. Ee, aracın adı olduğu gibi manyetiktir. Yani manyetik olarak yapıştır oraya ve çizer. Şimdi gelelim hızlı seçim aracı. Bu aracın asıl amacı arka planı temizlemenize, yani transparan yapmanıza olanak sağlar. Bu arka plan rengini, arka plan rengindeki kilidi bir kere tıklayarak kaldıralım. Daha sonra bu araca gelelim. Hızlı seçim aracına. Burada eksi ve artı butonları var. Bu seç, alanı seçer artı butonu. Eksi butonu da bu seçtiğimiz alanı siler.
Sağda gördüğünüz boyutu ise büyütme küçültmenize olanak sağlar. Ben yüz otuz yapıyorum şimdilik. Seçtiğim alanı siliyorum. Buraya tıklayarak da seçiyorum. Gördüğünüz gibi arka planı tamamen seçiyorum, beyaz kısmı. Layer'da da ise beyaz kısma gelip sonra delete kısmına basıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkası tamamen transparan oldu. C T R L D kısa yoluyla bu seçeneği yok ediyorum. Böylece arka planı transparan yapabiliyoruz. Bu hız sihirli değnek aracı ise diğerine göre daha hızlı, yani tek tık ile buradaki rengi otomatik olarak silebiliyor. Kırpma aracı ise arkadaşlar sayfanızı hem küçültecek hem de bu istediğiniz yeri kırpmanıza olanak sağlayacak. Mesela bu görseli kırpalım. Sonra tamama tıklayalım. Gördüğünüz gibi sayfanız bu görselin boyutunu aldı. Ve sadece bu görsel oldu. Bu işlemi geri almak istiyorsanız arkadaşlar C T R L Z kombinasyonu kullanarak geri alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi perspektif aracı, dilim aracı ve seçim aracı bulunuyor. Perspektif kırpma aracı perspektif bir şekilde bunu kırpmanıza olanak sağlar. Gördüğünüz gibi burada perspektif bölgeler oluştu. Bu sayede perspektif olarak bu görselinizi kırpabileceksiniz. Damlalık aracı arkadaşlar. Bu araç istediğiniz rengi seçmenize olanak sağlar. Örneğin ben buraya bir tane farklı bir renk çizeceğim. Bu rengi nasıl değiştirebilirim? Dolgudan sarı rengi vermek istiyorum mesela. Örneğin damlalık aracına tıklayarak, sarıya tıklayarak burada gördüğünüz gibi renk kodu direkt buraya geldi. Burada renk skalamız var, renk seçicimiz var. Buradan damlalık aracı sayesinde istediğimiz rengi seçebiliriz. Size daha iyi örnek olabilmesi için ben buradan direkt fotoğraf alacağım. Wallpaper yazıyorum. Ve sizlere görsel alacağım bir tane daha iyi seçmek için. Bu fotoğrafı alalım ve kaydedelim. Sonra bunu böyle tutarak Photoshop'a gelerek sürükleyelim. Sonra böyle gördüğünüz gibi isterseniz bunu böyle küçültün. Fakat Shift'e basarak bunu orantılı bir şekilde küçültüp büyütürsünüz. Shift'e basmazsanız gördüğünüz gibi şöyle serbest şekilde küçültebilirsiniz. Shift'e basarak bunu doğru düzgün, yani orantılı bir şekilde küçültüyoruz. Sonra üstte bulunan tikine tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar katmanları tekrar gelerek bu önümüzdeki butonları ben kaldıracağım şimdilik. Kapatacağım yani. Size bundan örnek göstereceğim. Şimdi ilk olarak bu fotoğraf var ve damlalık aracını seçiyorum. Örneğin mesela buradaki renk tonunu istiyorum ben. Gördüğünüz gibi burada size renklerin hangi rengi üstte olduğunu gösteriyor. Ben buradaki şimdi sarı rengi seçeceğim. Gördüğünüz gibi burada size renk tonunu ve renk kodunu veriyor arkadaşlar. Diğer bir nokta düzeltme fırça aracı ise arkadaşlar, bunu örnek olarak gösterelim. İlk başta bunu sağ tıklayarak katmanları rastgeleştir diyoruz. Z tuşuna basarak sol tıkla sağa doğru itince mouse'u büyütür, sol doğru, sola doğru itince küçültür arkadaşlar. Örneğin Z'ye basılı tutarak mouse'umu sol tıkına basarak sağa doğru itiyorum. Sonra hiçbir şey bırakmadan sola doğru itiyorum.
Gördüğünüz gibi büyütüp küçültebiliyorum bu şekilde. Veya burada bu aracı tıklayarak sağa doğru büyütürsünüz. Mouse'unuzu sağa doğru ilerlettikçe büyütürsünüz. Sola doğru ilerlettikçe küçültürsünüz. Ben sağa doğru ilerleterek Photoshop'a tekrar bakıyorum. Yani fotoğrafa. Buradan tekrar nokta düzenleme fırçasına geliyorum. Sol üstte bunu biraz küçültüyorum. Mesela örnek olarak burada bir şey silelim. Buraya tekrar büyütüyorum. Buradaki görseli silmek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki pençeyi sildi. Daha düzgün çalışmak istiyorsanız burada daha küçük, yani iki D çalışabilirsiniz. Mesela bir D ya da. Bunu ben seçiyorum otomatik olarak. Gördüğünüz gibi iyi sonuç vermedi. Bunu tekrar dörde çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle istediğiniz nesneleri istediğiniz yerden yok edebiliyorsunuz. Örneğin burayı silelim. Burası daha iyi sonuç verir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz nesnenin silmenize olanak sağlıyor. Ee, burada gördüğünüz gibi fırçalarımız var. Fırça aracı böyle istediğimiz rengi buradan seçerek silmemize olanak sağlıyor. Bu sol üstte bulunan kısımda ise buradan sertliği, yumuşaklığını ayarlayabiliyoruz. Buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz. Ve kalem aracında ise kurşun kalem aracında bu daha net, daha kurşun kalemsi çizer. Diğeri fırça gibi çizer. Buna netlik fazla fark etmez çünkü kurşun kalem aracı böyle sert çizer. Gördüğünüz gibi. Ee, klonlama damgası arkadaşlar. Alt tuşuna basarak klonlayacağınız yeri seçebilirsiniz. İsterseniz sol yukarıdan biraz büyütelim. Ben burayı klonlamak istiyorum mesela. Gördüğünüz gibi seçtiğim yeri otomatik olarak sağa gelerek klonluyor. Yukarı tık çıktı da yukarı çıkıyor. Şimdi e, burada desen damgası aracı var. Burada istediğiniz deseni verebiliyorsunuz. Örneğin bu boş layer'a bunu vererek buradan farklı bir şey de seçebilirsiniz. Farklı bir desen verebilirsiniz. Bunu sonra böyle opaklığını, opasitesini yani burada azaltabilirsiniz. doksan, elli yapalım, otuz yapabiliriz, yirmi, on yapabiliriz. Bu şekilde opasitesini yani transparanlığını azaltıp arttırabilirsiniz. Bu silgi aracımızın amacı çizdiğimiz bir nesneyi silmemize olanak sağlar. Bu nesneyi silemiyorsanız sağ tıklayıp katmanı rastgeleştir diyerek bu nesneyi silebilirsiniz. Bu sol üstte yine tekrar sertliğini ve büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz.
Burada tekrar opaklığını azaltıp arttırabilirsiniz. Silgi aracımız gördüğünüz şekilde bu şekildedir. Artı bir silgi aracımız da var. Arka plan silgi aracı. Bir nesnenin arka planını silmek istiyorsanız, örneğin ben buraya bir sayfa oluşturacağım ve bunu sarıya boyayacağım. Gördüğünüz gibi bunu da kapatalım. Gördüğünüz gibi böyle bir silgi aracımız oluştu. Bunu biraz büyütüyorum. Gördüğünüz gibi bu arka planını güzel şekilde siliyor. Sileceğiniz resim çok köşeli ise bu ortadaki seçeneği seçelim. Veya çok rahat bir görsel ise bu seçeneği de seçebiliriz. Baştaki. Görseliniz bitişik ise veya ayrık ise buradaki seçeneklerden de seçebiliriz. Ben ayrığı seçiyorum. Gördüğünüz gibi daha rahat siliyor bitişiğe göre. Fakat renkler çok bitişik ise farklı renkler, buradaki bitişiği seçmenizde fayda var. Sihirli silgi aracında ise arkadaşlar otomatik olarak aynı renk tonunu siler sizler için. Mesela ne yapalım? Buradan ejderhadan mesela bu rengi fonunu seçelim, tonunu. Burada gördüğünüz gibi çok farklı tonlar olduğu için sadece aynı renk tonunu siliyor. Bu da çirkin bir görüntü yaratıyor. Üçüncü bir aracımız aracı arkadaşlar. Buraya tıklayarak istediğimiz rengi degrade şeklinde, yani renk geçişini sağlayabiliriz. Buraya bir nesne çizelim önce. Sonra dolgudan bunu degrade yapalım. Degrade seçelim. Buradan arkadaşlar renk verelim. Ve iki kere tıklayarak da renk verebilirsiniz. Örneğin bunu sıfırda yaparak böyle yatay şekilde degradesini, yani renk geçişini sağlayabiliriz. Ee, boyama aracında ise arkadaşlar önceden gösterdiğim gibi bir alanı boyamanıza olanak sağlar. Örneğin katmanları tekrar gelerek yeni bir boş sayfa açarak buraya boyuyorum. Buradan renginizi değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Gördüğünüz gibi sayfamızı kırmızıya boyadık. Daha sonra arkadaşlar burada bulanıklaştırma aracımız, keskinleştirme leke aracımız var. Burada da doldurma, yakma ve sünger aracımız var. Bunlar arkadaşlar fotoğrafı bulanıklaştırmamızı sağlayan araç. Bu resmimizdeki fotoğrafımıza geliyoruz. Sağ üstten bunu biraz arttıralım. Ve buradaki fotoğrafımızı bulanıklaştıralım. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız bulanık, bulanık hale geldi. Bunu böyle yaptıkça bulanıklaştırabiliriz. Veya filtreden bulanıklaştır, glow bulanıklığa tıklayarak bunu biz de böyle bulanıklaştırabiliriz. Böyle daha kolay bir yöntemle. Sadece seçtiğimiz layer bulanıklaştırılır arkadaşlar. Şimdilik bunu böyle bırakıyorum. Daha sonra keskinleştirme aracımız var. Bunu sağ üstten tekrar büyütüyorum boyutunu. Ve bu seçtiğimiz görseli daha keskin bir hale getiriyor gördüğünüz gibi. Leke aracında ise arkadaşlar sayfamızda gördüğünüz gibi böyle değişik lekeler bırakıyor.
Soldurma aracında arkadaşlar yazımızı nasıl soldurur onu gösteriyor yani. Bildiğiniz resmi solduruyor. Daha açık bir ton haline getiriyor, yani beyaz rengini veriyor. Yakma aracında arkadaşlar biraz daha karartıyor soldurma aracına göre. Ee, sünger aracında bunu nasıl derler? Süngerle bir deforme etme gibi bir işlem vardır. Sizin için gösteriyorum. Böyle gördüğünüz gibi resmi deforme eder. Kalem aracında ise arkadaşlar sizin bir şeyler çizmenize olanak sağlar. Gördüğünüz gibi böyle çizerek arkadaşlar nesneler çizmenize olanak sağlar. Bunu istediğiniz gibi içine boyayabilirsiniz. Burada serbest biçim kalem aracı da var arkadaşlar. Böyle otomatik, yani sizin bir tabletiniz var ise tabletten çizmeniz daha kolay olur bu şekilde. Kavis kalem aracı arkadaşlar. Buradan bunlara kavis vermenize olanak sağlıyor. Bağlantı noktası ekleme aracı buralara, bu çizdiğimiz yerlere bağlantı eklememizi sağlıyor. Buradan da arkadaşlar bağlantıları silmemize olanak sağlayan aracımız. Nokta oluşturma aracı. Buradan çizdiğimiz noktaların hepsini seçebiliriz. Gördüğünüz gibi. Sağ tarafında gördüğünüz araç ise yazım aracıdır yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazabilirsiniz veya bu fontu seçerek buradan istediğiniz fontu da seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sağ, üst, sağ tarafında da ise inceliğini kalınlığını da ayarlayabilirsiniz. Buradan da font büyüklüğünü seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar daha mı keskin olsun yazımız, daha mı net olsun, daha mı kuvvetli, daha mı düzgün olsun. Ben net seçiyorum. Buradan ortaya yaslıyı daha iyi anlatmak için mesela bir tane daha yazalım. Hepsini C T R L A ile seçelim. Ve ortaya yaslı ve sağ yaslı şekilde gördüğünüz üzere yazı sağ yaslı oluyor. Ortaya yaslı dediğimizde ortaya yaslı oluyor. Sola yaslı dediğimizde standart sola yaslı oluyor. Şimdi bu kısımda yazı aracımız var, yani karakter aracımız. Burada arkadaşlar yazımızı büyütebiliyoruz. Burada yazımızın uzunluğunu arttırıyoruz. Bunları genellikle ellemeyin. Yazıyı deforme edersiniz. Burada satır arasındaki boşluğu ayarlayabiliyoruz. Örneğin ben altmış yapacağım. altmış yapınca gördüğünüz gibi bunu bir on sekize çekelim. Gördüğünüz gibi sayfayı bir temizleyelim. Temiz bir çalışma alanımız olsun. Bunu alta çekerek büyütelim. Gördüğünüz gibi bir tane yeni layer oluşturalım. Tamam. Bu araçları bu arada silelim arkadaşlar. Bu araçla böyle hepsini seçerek delete tuşuyla silebiliriz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu tekrar böyle kapatıyoruz. T tuşuna basarak bu aracımızı, yani yazı ayarlarımızı alıp C T R L A tuşuyla hepsini seçiyoruz. Ve tekrar ayarlarımıza devam ediyoruz. Satır boşluğunu gösterdim. Bu da karakterler, yani harfler arasındaki boşluğu ayarlamanızı sağlıyor. Bu arkadaşlar yazıları genişletmenizi sağlıyor. Bunu da yüzde yüzde bırakın. Bunu ellemeyin. Yazıları deforme etmeyin. Burada bütün harfleri kalın yap veya italik yap veya bütün yazıları büyük harfle yazsın veya bir harf küçük bir harf büyük olsun. Yani bu ne demek arkadaşlar? Örnek olarak göstereceğim. Batıyorum mesela. N'yi yazıyorum. biri de yazıyorum. biri seçiyorum ve bire basıyorum. Şimdi bu aradaki boşluk fazla diyeceksiniz. Bunu sıfırlıyorum. Ve gördüğünüz gibi H iki O mesela. H iki O yazalım mesela. Bunu da tekrar seçerek buraya tıkladım. H iki O oluyor. Gördüğünüz gibi böyle formülleri yapabilirsiniz kendi içinizde. Bu da yazıyı alta almanıza olanak sağlıyor. Örnek olarak hemen yapalım. Bunu kapatıyorum. Tekrar buna basıyorum ve H iki alta iki alta geliyor ve o normal yerinde kalıyor. Bu aracı tekrar kapatalım ve burada yazıyı alta alma, yani yazının altında çizgi çekme aracımız ve yazının ortasında çizgi çekme aracımız var. Gördüğünüz gibi bu araç bu şekildedir. Daha sonra dikey metin aracı var. Buradan böyle aşağı doğru yazı yazabilirsiniz. Şimdi bu böyle geldiği için bunları bir kapatalım. Sonra devam edelim. Gördüğünüz gibi aşağı doğru yazı yazmanıza olanak sağlayan araç. Bu araç da yol seçim aracıdır. Yani bu hepsini seçersiniz. Sonra delete tuşuna basarsınız. Diğer seçtiğiniz şeyleri. Yine burada gördüğünüz gibi dikdörtgen, yuvarlak, elips, çokgen, çizgi aracı ve özel şekil aracımız bulunmaktadır. Bunları siz seçtiğiniz gibi böyle istediğiniz şeyi boyayabilir veya yapabilirsiniz. Elips aracımız var. Elips aracını düzgün yapmak için shift tuşuna basalım. Veya dikdörtgen aracında kare yapmak istiyorsanız shift aracıyla basılı tutarak shift'e mouse'un sol tıkıyla büyütüp küçültebilirsiniz kare olarak. Daha sonra diğer ayarlarımız aynı mantık arkadaşlar. Shift kombinasyonuyla düzgün bir şekilde çeker büyütürsünüz. Shift'e basmazsanız normal kendi serbest şekilde büyütüp küçültebilirsiniz. Burada bir aracımız daha var. El aracı Move Tool olarak geçiyor. Ee, bu aracı önce ne yaparız? İşte çalıştığımız alanda bunu böyle basılarak mouse tuşuyla ya da bunu direkt mesela taşıma aracındayken space'e basarak, basılı tutarak bu aracı da geçebiliriz. Space'e bırakmadan mouse'un sol tıkıyla istediğimiz yere çekebiliriz.
Tekrar kontrol eksi, yani klavyenin en sağ kısmında bulunan eksi kombinasyonuyla sayfayı küçültüyorum. Artı kombinasyonu ile arttırıyorum sayfanın büyüklüğünü. Şimdi arkadaşlar son aracımız yakınlaştırma aracı. Bu araçla işte dediğim gibi sağ mouse'un sol tıkıyla basılı tutarak sağa doğru yakınlaştırırız. Tekrar bırakarak sol tıkına basılı tutarak sola doğru mouse'u ittirdikçe sayfayı küçültürüz. Araçlarımız gösterdiğim şekildedir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç tanıtımlarımızı yaptık ve Photoshop dersleri birinci bölümümüzü bitirdik. Sizlerle yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.